Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Furkan Şark Odaları ekibi olarak şu an Ankara, Haymana, Bağcıkhisar köyündeyiz ve Mehmet Hakbilen kardeşimizin misafir salonundayız. Gerçekten tek kelimeyle harika bir oda hazırladık, getirdik Diyarbakır'dan buraya kadar kurduk. Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ben de inşallah.
Ee, biz e, sosyal medyada görmüştük böyle bir konsepti.
Evet.
Furkan e, Şark Odası olarak. Biz de orada takipçisi olduk.
Evet.
Biz de projeyi verdik ama hep bir kaygımız, korkumuz vardı. Ta ki gelene kadar çok sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
Bugün çok başarılı bir proje oldu. Elinize kolunuza sağlık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum buradan. Çok sağ olun, teşekkür ederim Hacı abi.
Evet. Yani hayırlı ve mübarek.
Güzel olmuş değil mi? Çok güzel olmuş.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel olmuş, çok.
Beğendik.
Elhamdülillah.
Vallahi çok güzel olmuş. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah sahibine bağışlasın.